Marvel, D C ve Monsterverse sinema evrenlerinde gördüğümüz en güçlü şimşek ve elektrik gücüne sahip karakterler dersem muhtemelen aklınıza birkaç seçenek gelecektir. Bu videoda ise en güçlü karakterler arasında hangisinin daha güçlü ve yıkıcı şimşeklere sahip olduğunu açıklayacağım. Yani bir nevi güç sıralaması yapacağım. Hazırsanız başlayalım dostlar, ancak hemen öncesinde kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi numara Bedlam. Deadpool iki filminde gördüğümüz bu karakterde elektromanyetik alanları manipüle etme özelliğine sahipti. Sadece fiziksel anlamda değil, aynı zamanda insan beynindeki elektromanyetik alanları da etkileyebiliyordu. Tabii filmin normal taslağında karakterin çizgi romanlardaki güçlerini de göstereceklerdi, ancak son halinde Bedlam harcandı. Yani maalesef ki kendisini listenin sonuna koymam gerekecek. on dokuz numara Yukio. Orijinal zaman çizgisinde sadece insanların ölümlerini görebilen Yukio, yeniden yazılan zaman çizgisinde elektrik üretme özelliği kazanmıştı. Filmde çok fazla gözükmese de listeyi yirmiye tamamlamak için onu da ekleyebileceğimi düşündüm. Sonuçta Juggernaut gibi devasa ve mistik güçleri olan bir karakteri çarpıp kızartan şey onun güçleriydi. on sekiz numara Doctor Doom.
Price. Von Doom Industries was never able to overcome the negative publicity surrounding.
Sinematik evrende Doktor Doom elektrik güçlerine sahip olan bir karakterdi. Silver Surfer'ın kozmik enerjisiyle birlikte sahip olduğu enerjiyi daha da üst düzeye çıkartarak kendini geliştirmişti. Victor'ın bedeni esnek ve çok dayanıklı bir metalle kaplıydı ve bu sayede yeterince güç kazandığında elektromanyetik güçleri devreye girmişti. on yedi numara Jane Foster. Mjolnir'i kaldırabilmesi sayesinde listeye giren Jane Foster özel kostümü ve Thor'un güçleri sayesinde bu sırayı fazlasıyla hak ediyor. Kaptan Amerika'nın aksine Mjolnir'i kaldırdığında özel bir kostüme sahip oldu. Bu da onu Mjolnir'i kaldıran herhangi bir karakter yerine Thor'un güçlerini kazanan bir varlık yapar. Mesela Kaptan Amerika kaldırdığında Thor'un fiziksel güçlerini kazanmadı. Sadece çekicin gücüyle gökyüzünü manipüle ediyordu. on altı numara Beta Ray Bill.
But now it ends.
Beta Ray Bill, Thor Ragnarok filminde gösterilen ve Thor'un beşinci filminde Asgard'ı korumak için hikayeye dahil edilecek bir karakter olacak. Kendisi Mjolnir ve Stormbreaker gibi silahları kullanabiliyordu. Tabii M C U'da ikonik olan çekicini mi alacak bunu henüz bilmiyoruz. Ancak hikayeye dahil edildiğinde The Avengers filmindeki Thor'a denk güçleri olacak. on beş numara Electro.
Spider-Man'in en güçlü düşmanlarından biri olan Electro aynı zamanda şimdiye kadar gördüğümüz en güçlü şimşekleri üreten karakterlerden biriydi. Çünkü üzerinde topladığı enerji sayesinde gökyüzünü de manipüle ediyordu ve her şeyi parçalıyordu. Elektrik gücü anlamında ise teknik olarak şebeke sayesinde sonsuz bir güce sahipti. on dört numara Storm. X-Men serisinde gördüğümüz Storm kendi içinde enerji üretemese bile gökyüzünde oluşan şimşekleri manipüle edebiliyordu. Bu sayede şimşek oluşturma güçleri vardı. Storm normalde en güçlü X-Men karakterlerinden biriydi ancak sinematik evrende çok tırt gösterildi. Buna nazaran X-Men doksan yediyi izlediyseniz Storm'un Sentinelleri nasıl teklediğini görmüşsünüzdür. Ve aynı şekilde X-Men Days of Future Past filminde de Sentinellere karşı çok yoğun bir güç kullanmıştı. on üç numara Flash. Flash koştuğu sırada etrafında oluşan elektriklenmeyi kullanabiliyordu. Bu sayede çok şiddetli şimşekler oluşturuyor ve aslında bunu sadece Flash değil diğer Speedster'lar da yapabiliyordu. Ancak Flash'ın sahip olduğu bu güçler diğer büyük titanların sahip olduğu güçler kadar yoğun değildi. Çünkü ne kadar hızlı olursa olsun etrafında toplayabileceği enerji miktarı her zaman vücuduyla standart kalacak. on iki numara Tiamat. Tiamat, biyoelektrik doğa özelliği sayesinde içinde topladığı enerjiyi gökyüzü manipülasyonu için kullanabiliyordu. Bu sayede etrafında şimşekler oluşturduğu gösterilmişti. Tiamat'ın sahip olduğu güç gezegende yaşayan en enerji dolu varlık olmasından kaynaklıydı. Elbette dönem dönem bu güçlerin arttığı ya da azaltıldığı gösterildi. Ancak en nihayetinde Tiamat bu listeye girebilecek kadar yoğun güçlere sahip. on bir numara Godzilla. Godzilla yeterli miktarda radyasyonla beslendiğinde etrafında çok yoğun elektromanyetik enerji ve şimşekler oluşturuyordu. Zaten son formunda Monsterverse'te şimşek tanrısı olarak da bilinen Tiamat'ın güçlerini kazandı. Bu güçleri sırt plakalarında aynı şekilde toplayıp patlatacak olursa yine bu denli büyük bir enerji ortaya çıkabilir. Ancak maalesef ki Godzilla sadece içinde bulunduğu bölgede etki edebilecek potansiyele sahiptir. Yani uçakları falan parçalayabilir ancak daha fazlasını yapabilir mi bunu henüz bilmiyoruz. Evet, Godzilla gökyüzünü etkileyebilir ve gökyüzünde şimşekler çakar. on numara Raiden.
Mortal Kombat serisinden tanıdığımız Raiden aynı zamanda D C evreninde de yer alan bir karakterdi. Zaten her iki evrende Warner Bros'un elinde olduğu için bu konuda herhangi bir sorun yok. Raiden ebedi gök gürültüsü tanrısı olarak bilinen bir varlıktı. Sahip olduğu güç gerçekten sonsuz ve istediği şekilde gerçekliği şekillendirebiliyordu. Işınlanma ya da kalkan oluşturmak onun için bebek oyuncağı sayılır. Peki Raiden neden bu kadar geride derseniz de karakterin güçleri sınıfsal olarak çok da üstün sayılmaz. En fazla bir tapınağı yok ettiği biliniyor ve sekiz C tier'a sahip. dokuz numara Marvel Zeus. Eminim ki Marvel'da Zeus'un prime dönemleri olmuştur. Ancak bizim izlediğimiz haline göre konuşacak olursak Thunderbolt ve Zeus'un şimşek gücü gerçekten çok üstün değildi. Bunun en büyük sebebi ise Marvel'da tanrıların sahip oldukları güçler insanların dualarına bağlı şekilde güçleniyordu. Süper kahramanların popüler hale gelmesiyle birlikte tanrılar sahip oldukları güçleri kaybetmeye başladı ve en sonunda bu hale geldiler. Yine de Zeus'u daha aşağı koymak istemedim, bence bu sıra gayet uygundur. sekiz numara Ares. Wonder Woman'ın aksine Ares, Zeus'un oğlu olarak onun güçlerinin ufak bir kısmına erişebiliyordu. Diana sadece bileklerindeki Zeus'un kalkan parçaları sayesinde bu şimşeği yönlendirme özelliğine sahipti. Ares, Zeus'un şimşeğini kontrol edebildiği ve yönlendirebildiği için bu listede önemli bir yere sahip. yedi numara Black Adam. Altı Mısır tanrısının güçlerine sahip olan Black Adam aynı zamanda güçlü şimşekler oluşturabiliyordu. Sahip olduğu tanrıların güçleri D C evreninde Yunan tanrıları kadar güçlü değildi. Bu yüzden maalesef ki Shazam'in gerisinde kalıyor. Ancak Black Adam'ın çok daha acımasız ve ölümcül bir karakter olması da burada önemli bir etken. Çünkü güçlerini kontrol edemediği için çok daha yıkıcı patlamalar oluşturabiliyordu. altı numara Shazam. Altı Yunan tanrısının güçlerine sahip olan Shazam aynı zamanda Zeus'un sahip olduğu güçleri de kullanabiliyordu. Bu sayede Shazam'in de son derece yıkıcı güç alanları oluşturduğu gösterildi. Shazam bir çocuktu ve güçlerini hala düzgün bir şekilde kullanamıyor. Elbette Zeus kadar kuvvetli ve yoğun bir enerjisi yok ama en azından Zeus'a çok yakın olduğunu belirtmek gerekiyor. beş numara Zeus. D C evreninde Zeus'un şimşeği elbette evrendeki en güçlü enerjilerin başında geliyor. Genel olarak D C evrenindeki Zeus, Marvel Zeus'tan daha güçlüdür. Zeus ölse bile onun şimşeği soyundan gelenler tarafından kullanılabiliyordu. Zeus tüm dünyayı kaplayacak kadar güçlü şimşekler oluşturabilir. Mother Box'ı tek bir darbeyle parçalamıştı ve Superman'le Cyborg bile bir taraflarını yırtarak zar zor ayrıldı. Dolayısıyla Zeus'un güçleri de hem büyülü hem de yıkıcıydı. dört numara Doomsday.
Doomsday, Kryptonlu fizyolojisine sahip bir karakter olarak üzerinde topladığı enerjiyi çok güçlü elektromanyetik alanlar oluşturarak dağıtabiliyordu. Bu elektromanyetik patlamalar uzaydan bile gözüküyor ve böylesi bir güç elbette bu listeye girmeliydi. Doomsday ölüm anındayken bile etrafında şimşekler oluşuyordu. Yani karakterin sahip olduğu güçler Kryptonit'le bile bastırılamıyor. üç numara King Ghidorah. Monsterverse'ün uzaylı istilacısı olan King Ghidorah, yerçekimi kirişleri sayesinde elbette bu listeye girmeliydi. Hava olaylarını manipüle ederek gökyüzünü parçalayacak derecede güçlü şimşekler üretebiliyordu. Ayrıca Ghidorah'ın güçleri de potansiyel olarak sonsuzdu. Zaten devasa bir canavar olduğunu düşünürsek listede yer alan karakterlere üstünlük kurması bence çok normal bir durum. iki numara Thor. Gök gürültüsü tanrısı olarak da bilinen Thor, diğer karakterlerin aksine kendi gücünü içinde taşıyordu. Thor'un sahip olduğu güçler büyü enerjisiyle güçlendirilmiş olsa da kullandığı silahlar sayesinde bu enerji daha da artıyor. Thor en zayıf formundayken bile devasa canavarları tekliyordu. Yetmezmiş gibi bir gezegen yüzeyini parçalayacak ölçekte şimşekler çıkarmıştı. Ve tek yaptığı şey silahını eline çağırmaktı. Dolayısıyla bu listede Thor potansiyel olarak sonsuz bir güce sahip ve istediği ölçekte güçlerini artırabiliyor. bir numara Doktor Manhattan. Doktor Manhattan, D C evrenindeki en omnipotence karakterlerden biriydi. Hatta sinematik evren açısından bakacak olursak ondan daha güçlüsünü henüz görmedik. Radyoaktif parçacık testi sayesinde özel güçler kazanan Doktor Manhattan'ın yetenekleri genel olarak şimşek ve elektrik üzerinde gösterildi. Doktor Manhattan çok büyük ölçekte şimşek saldırıları yapabilir ve zaten her şeye gücü yeten varlıklar sınıfına girdiği için listenin başında yer alıyor. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.